Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün size Çiftçi Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan bu video sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum. Şimdi canlar, alanı biraz düzelteyim dedim, ben biraz içine ettim.
Yazık.
Hani şöyle görüyorsunuz, bunlar kuru, bunlar ıslak. Sıkıntı yok, hani kuru olması hiçbir zararı olmuyor. Ama görüntü olarak bir bozukluk var. Onu ben video arkası düzenleyeceğim. Buralar kurudu. İşte bana sormayın neden kuruduğunu. Benim yaptığım bir eşeklikten dolayı kurudu bu. Şimdi canlar, bu bölüm ne yapıyor? Bu bölüm Yusuf Emir, artık buraları bir güzelleştirelim. Yani tarla aldık ama görüyorsun yani nasıl zor çıktığımız oralara. Buradan artık bir rahat ekim işlemi yapmak istiyorum. Oradan kurtulalım bence. Orayı çekmeyelim, ne dersin?
Oraya dedim burası mı? Oğlum ben şeye tıklıyordum, kayboldu ya alet.
Yani o bizim benim o içine ettiğim bölge var ya.
Hı hı.
Hiç oraya ekmeyelim. Ben bir tane arazi satın alayım. Düz bir arazi olsun.
Tamam.
Orayı alalım. Bakalım.
Tamam.
Şimdi bu beş yüz elli istiyor. Bu pahalı. O bize gel.
Sarı şey sende mi ya?
Ne?
Sarı şey.
Upgrade kit mi?
Hayır, sarı bir şey, alet.
Yo, hepsi orada. Tamam.
Mavi o da sarı şey yok.
Ne yaptın oğlum onu? İkisi de yok. Sadece bu değil. Bir bu yok, bir de diğeri yok.
A, oğlum yeşil de gitti, şaka mı? Sadece sağ tıkladım.
Şunu al bakayım. Al bakayım şunu. Shift sağ tık yapıyorsun. E tamam, nasıl kır bozmuş olabilirsin onu?
Ne bileyim, bu diğeri de gitti ki.
Em Aa bir dakika, şunun envanterinde mi acaba? Yok. Şunun envanterinde mi? Ya Yusuf içine ettin ya. Ya onu satın almamız lazım şimdi bizim. Gel.
Oğlum hiçbir şey yapmadım.
Gel. Al. Buradalar.
Ya ben buna nasıl takıldığını bilmiyorum ya.
Al bakayım. Eğil sağ tık. Heh tamam. Nasıl biliyor musun? Bir tane ona sağ tıklıyorsun, bir de öbürüne sağ tıklıyorsun.
Shift mi yoksa normal mi?
Normal. Ona normal tıklıyorsun. Canlar üç yüz paramız vardı. Hayırlısıyla yüz seksene düştü. Şimdi.
Yapam onu ben beceremiyorum işte.
Şimdi canlar bir arazi alacağız. Bu arazi mümkün olduğunca düz olsun istiyorum. Mesela burası kaç liraymış? üç yüz Yusuf Emir. Dümdüz bir arazi.
Hımm. üç yüz güzel.
üç yüz. Kasmamız lazım. Bir de canlar para kasmanın yeni bir yolunu. Yusuf Emir gel. Gel göstereyim.
Geliyorum.
Şu karşıda mavi mavi çiçekler var, görüyor musun?
Sen gel asıl. Onları satıyoruz mu yoksa?
Evet. <laughs> Tanesi dört tanesi bir olması lazım.
A, ne kadar? Oha!
Şöyle sağ tıklayınca, hatta sol tıklayalım aynen. Bunları kır. Bak içinden dört beş tane falan çıkıyor bunların. Sen nereye gittin oğlum? Orada niyesin sen?
Oğlum yine sarı şey gitti.
Sen elleme, kurbanın olayım.
Ya hiçbir şeye dokunmuyorum ki.
Nasıl gidiyor oğlum sarı şey durduk yere?
Lan ne bileyim gitti yine ya.
Sağa mı tıkladın, ne yaptın?
Hayır.
Oğlum durduk yere niye despawn olsun o?
Ya ne bileyim gidiyor işte oğlum. Baksana şuna, yok yani yine. Ben ne yapıyorum? Yiyor mu bunu sence?
Tamam git bir tane daha al ondan.
Bak yeşil şey gitti, bak gördün mü? Yeşil şey gitti.
Nasıl gidiyor Yusuf Emir?
La gitti oğlum işte, adam gitti bak, kayboldu.
Ben, bir şey değil mi? Bak ben videoda buralara geldim ya, uzaklaştıkça yok olması mantıksız.
Gözüm kayboldu şu an yeşil şey.
Yeşil gitti, diğeri gitti mi?
Mavi duruyor hala. Sarı gitti, yeşil gitti yine.
O zaman onları kullandıkça koyacağız.
Ben dokun, ben bir daha bunlara falan dokunmam.
Evet. Bunlar bu arada canlar büyümüyor.
Şaka gibi.
Haberiniz olsun.
Gitti yani.
Bunlar büyümüyor. Yapacak bir şey yok.
Üzdü diyelim. Ne diyelim? Yani gene bir yetmiş beş yetmiş yüz elli para bana girecek. Tabiri caizse. Şimdi Hüseyin gel bakayım.
Geliyorum.
Şimdi
Bunlara ben dokunmam ben söyleyeyim sana.
bu abimiz blueberry cake cake'in tanesini dörde satıyor ama için tavuk lazım. sekiz tanesi bir goldmuş.
sekiz tanesi bir gold. A ben çiçek mi toplasam ya?
yirmi beş gold aldım. Yeş- Yeşille sarı mı gitti dedin?
Evet. A, burada bu. Ha, sen almışsın ki ya.
Bunlar envanterimizde duracak. Sadece lazım olduğunda kullanacağız. Başka çaremiz yok. Yani despawn oluyorlarsa riskli.
Nasıl nasıl ekliyorsun? Bir eklesene şuna mesela şu an.
Böyle.
Ben eklemeyi deneyeyim.
Dene. E bu kadar.
Allah Allah.
Sana mı geldi?
Bana geldi.
Hop. Şimdi şöyle yapalım. Bu neydi? Bu e, fertilizer. Buna değil. Hüseyin şu tarlayı bir düzleştirsene sen.
Ne, onu neyle düzleştireceğim?
Şunla. Hop. Hadi bakalım kolay gelsin. Orayı bak düz bir hatta git. Hiç öyle sağa sola sapmana gerek yok. Düz bir hatta gel, düz bir hatta gel. Ben de para kasacak.
O iş bende.
Para kasacak yollar bakayım. Şimdi canlar bu buğday alıyordu değil mi? Bu buğday, evet buğday var. Aa, Hüseyin ekmek yapıp satılıyor buğday. Kendisi satılmıyor. Yo satılıyor. Ekmek yapılıp da satılıyormuş bu arada buğday.
A! O öyle daha pahalı mı?
üç ekmek dört böyle bir şey daha karlı.
Daha kârlıysa ekmek yapıp satalım.
Ben burada saman balyaları buldum. Önce onları kırıp satacağım. <laughs> Daha kolay oluyor. Hemen canlar bunu şimdi bir crafting table'da şu ağaçtan kıracağım parçaları. Hop hop. Evet. otuz altı tane ekmek yapabildim. Bakalım otuz altı dört tanesi bir liraya denk geliyor. on altı buğday bir liraydı normalde. dört on iki. on ikiye düşüyor Hüseyin Emir. on iki tanesi bir liraya denk geliyor.
Çok iyi.
Ucuza geliyor. Şu anda burada otuz dört paramız daha var. Hüseyin orayı düzleştiriyorsun değil mi?
Düzleştirdim bir kısmını. İstersen ekmeğe başla oraya.
Oralara çıkma, oralara çıkma. Oralar çok bozuk. Bak full bu düz araziye yap. Full bu düz arazi.
Tamam, tamam, tamam.
Vallahi cana normalde buraları falan böyle taşla kapatma planım vardı. Hatta onu da bir yapabilirim ufaktan ufaktan. Bu sefer buğday ekelim. Buğday daha karlı oluyormuş. Ama bir tane mi geliyor gene?
Ya onu bilmiyorum da ekelim farklı şeyler ya. Farklı şeyler görmüş oluruz.
Evet bu sefer buğday ekelim.
Ay şuna bak nasıl Çiftçi Yusuf.
Ben önce şey yapacağım bu arada.
Köylünün dostuyum.
Ee, taş bir kazma yapacağım. Amacım şey, amacım şey taş kürek yapmak.
Yapacağım.
Biraz dekorize edeceğim orayı. Hani
Oğlum şaka mıdır ya bu karizmanın halisliği?
adam adam. Taşları da alalım.
Ama çok koydu bana ya. Orada iki yüz, yüze üç yüz paramız gitti.
Ya az gitmedi yani. Bir de ben video arkasına kastım onu hani bana koyan o.
Yani evet ama yani oğlum kendi kendine gitmesi çok saçma.
Ben oynarken gitmedi o. Sen varken gitmesi bir garip geldi bana şu an. Neden gitti onu anlamadım.
Koymaya çalışıyorum, tamam mı? Koymadı. Saymadı yani. Sonra viraja sağ tıkladım traktöre gitsin diye. Elime gelirken diğeri kayboldu.
Al işte.
Yani diğeri elime gelmedi.
Hop.
Ya da oraya eklemiş saydı beni, artık bilmiyorum.
Hüseyin bu arada paramız var. Ee, sen tohumu alırsın. Ben şey yapacağım. Şu araziyi güzelleştirmeye çalışacağım.
Ne tohum alayım?
Buğday. Sen buğday al, garanti olsun.
Tamam.
Ben de şu büyük ağaçları canlar ufaktan ufaktan keseyim.
Bende hala pirinç şeyi vardı bu arada.
Pirinç ekme, pirinç ekme.
Tamam.
Ben biraz odun kırıp ben de geleceğim zaten oraya.
Tam Burayı full düzledim.
Tamam, güzel. Şu odunları da alalım canlar. Bunları kullanacağım çünkü şimdi o araziyi güzelleştirmekte. Hani hiç olmazsa oranın bir sınırı belli olsun istiyorum. Çok içine dışına girmiş. Bakalım ne kadar geldi. altmış odun. Güzel. Şimdi Yusuf Emir. Heh, bak ben bunu yapacağım işte.
Bu ne la?
Canlar işte bu. Burayı bu şekil açacağım.
Traktörü sürdüm. Şimdi ben buğday şey alıyorum.
Sen... Al.
Soybean wheat sekiz.
Soybean değil. Buğday al.
Tamam, wheat. Wheat işte.
Ha tamam.
Tamam, otuz kırk tane aldım yeter.
Çok almışsın gene ya.
Değil mi? beş param gitti.
Evet. Yani onun ee, bayağı yeterdi o buraya.
Olsun.
Ben de tahtayla kapattım o kısmı. Bak güzel oldu bence tahtayla kapattım. Bakayım. Canlar buralara.
Şimdi bunu hangi şeyle ekliyordum ben?
Dur ben, ben geleceğim şimdi oraya.
Ekeceğim şimdi.
Ben gidince yok oluyor dedin ya. Onun için ben riske atamadım.
Tamam sen ekle. Upgrade tool'u ben basarım istersen.
Ha tamam. Şöyle şöyle. Heh, al upgrade tool.
Tamam bastım. Sen mi bastın upgrade'i?
Upgrade'i ben bastım.
Tamam. Bende bir tane daha var. İstersen alırsın.
Bu ne be?
Ne ne?
Kırılmıyor.
Sen orayı niye kırıyorsun ki? Ben oraya şimdi şey ekecektim.
Şimdi ee, şöyle yapacağım. Ben burayı şöyle yapacağım bak. Hani güzel gözüksün istiyorum ya.
Ha, tamam tamam. Ben başlıyorum.
Sen başla ya, sen başla. Sen, senin benimle işin yok. Ben zaten buraları kıracağım böyle gereksiz olanları.
Ay buğdaylara bak.
Canlar buralara toprak mı koysam? Şimdi çimen denen bir şey yok canlar. Hani onu söyleyeyim. Hatta ben şurayı çimen yaptım, o yüzden bu arazi bozuldu. Oyunun şeyi varmış. Random tick speed oyunu sıfırmış. Ben onu üçe çektim.
Evet.
Buralar benim eşekliğim yüzünden bozuldu diyorum video. Ben onu niye açıklamadım hala onu bilmiyorum da. Ya benim eşekliğim yüzünden bozulurken random tick speed'i e, düzelttim ben. Sonra baktım buralar kurumaya başladı. Dedim tamam, harita bunun üzerindeymiş. Hiç ellemeyelim. Şimdi şurayı şöyle kıracağım. Buradan olsun istemiyorum.
Oh mis gibi oldu. Tamam şöyle gideyim ben de o zaman.
Yo, hiç ellemene gerek yok. Hop tamam. Buraları da kırdık mı?
Tamam burayı hallettim. Ben diğer tarafa gidiyorum.
Ya oğlum videoda gene mesaj geliyor.
Kapat kardeşim kapat.
Aynen.
Uy, çok iyi oldu.
Canlar bak şu girişi görüyorsunuz değil mi? Bak şu. Bu kısmın bu kadarı bile yeter. Ama tabii kazmam kırıldı. Küreğim kırıldı.
Dolu mu? Aa, bitecek şimdi ben şurayı yine doldurayım.
Buraları ya bunları neyle düzeltebiliyorduk ya? Kürekle sağ tıklayınca bu düzeliyor muydu bunlar?
Neler?
Şu tarla, yapılmış tarlalar.
Ha beya be, bilmiyorum ki. Ben Minecraft cahiliyim.
Sanki ben sağ tıklayınca düzeliyor diye hatırlıyorum ama. Bir deneyelim. Düzeliyorsa canlar hiç uğraşmam yani, dürüst olayım.
Of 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 of. Tarlacı olarak mı doğdum be?
Adam adam. Aa yok, sağ tıklayınca düzelmiyormuş, tamam. Canlar olay budur. Şimdi buralara full tahta koyuyoruz.
Maşallah. Evet burayı da bitirdim. Şimdi burayı büyüteceğiz. Burayı ekeceğiz.
Aa evet onlar var.
Burası büyüyecek. Burayı satacağız falan filan.
Aa fertilizer yap, ee, fertilizer kullanacağız sana şimdi birazdan. Ve o bayağı iyi oldu be. Yani sınırın belli olması çok güzel oluyor bak. Çapayla buraları ben düz şey yapabilirim bence. Ne dersin? Düz olmayan kısımları düz, çapayla biraz daha.
Çapayla ha, yap, yaparsın.
Aha. Canlar bu arada öyle kafamıza göre her yere çapalamayacağım ha. Orası limit. Şimdi gidip de alanın dışına ekstra bir yere yapmam yani. Yoksa Alı, satın almanın anlamı yok. Hile gibi yani. Çünkü gerek yapmaya gerek yok öyle şeylere. Sonra ise
Ha bunun şeyi bitmiş. Ben de diyorum niye hiçbir şey olmuyor ya.
evet, çapayla oluyor. Güzel. Canlar şu gördüklerinizi bu şekilde düzeltiyoruz. Bunları da kırıyoruz. İpeksi dokunuşlu kazma falan lazım. Ama onun için de e, hayvan çiftliği lazım. Ama inek satın alınca öldüremeyiz. Farklı bir şekilde X P bulmamız gerekecek bizim. Ya da buraları ben böyle taş falan yapacağım. Daha farklı bloklarla. Bakalım.
Şimdi buraya hocam burayı büyütmemiz lazım.
Buradaki toprağı kim kırdı ya?
Sen.
Tamam. La oralara niye gittin?
Oğlum oraya kadar ektim. Orayı kırma da orayı şimdilik ekeyim bari.
Yo, yo, buraları kıracağım.
Ya oho.
Şimdi Hüseyin oradan fertilizer lazım. Fer, e, fertilizer şeyin var mı senin? Fertil, fertilizer.
Yok. O sende değil mi oğlum?
Bende. Dur. Söktüm. Fertilizer. Şey nerede? Diğeri?
Diğeri?
Ha, seeder gel tamam. Vallahi bir şey diyecektim. Tamam, upgrader bastık. Fertilizer yok bende.
Fertilizer.
İki tane var.
Ben o zaman alıyorum o zaman ben.
Tamam, iki taneyle depoyu fullleyebiliyoruz ama gerek yok. Upgrade tool'u şu yeni şeye bas. Ee, hani toplayıcı var ya, ona bas.
Toplayıcıya. Tamam.
Canlar bunları kıracağım. Ben de arkandan geleyim onunla. Sen fertilizer'ı kullan, ben de onunla geleyim arkandan bakalım.
Tamam. Oy direkt büyüdü yalnız. Dur. Dur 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 dur.
Düz git. Düz git. Hiç öyle sağa sola sapma. Tamam, sen düz gitmeye devam et, o zaten büyüyecek. Evet. Ondan sonra ise sol tarafı büyütsen.
Öyle yapacağım. Direkt sola kırıyorum buradan.
Hı hı. Hadi bakalım canlar. Şimdi de ben geliyorum Hüseyin'in arkası. Buğdaylardan bir tane çıkıyor. <laughs>
Oo mis mis.
Şurayı biraz sıkıntılı canlar.
Rahatlatıcı video ya. Oh çok güzel. Tamam benim arkam inşallah full tam oluyordur.
Tamam. Oluyor oluyor. Sıkıntı yok. Bir kısmı kaçtı galiba. Tam emin değilim.
Yo yo kaçmamış tamam.
İşte budur.
Benim depom, depom bitti. Yo bitmedi de orayı fertilizleyemedim ya. Niye?
Geri gel. Oradan dönüş at, düz gitmeye devam et.
Allah Allah.
Fertilizer etmiyor mu onu?
Ha etti şimdi.
Heh tamam. Sen şu geri kalanı yap bakalım. Canlar şu kısmı elimle kıracağım vallahi bu gidişle.
Sen kırmayı beceremiyorsun ki.
Senin kırdıklarını hatırlıyoruz. Yarısı boşa gidiyordu.
Ya konuşma. Ay çok iyi oldu ya. Var ya buradan kaç para kaldırırız? Kaç para kaldıracağımızı yorumlara hemen hemen yazmayı unutmayın.
Bir tahmin edin. Bir tahmin edin.
Tahmin alalım bakalım.
E,
Fertilizer bitti aynen. Sen kaç diyorsun?
vallahi buradan bir iki yüz çıkartmamız lazım bence.
Hocam o kadar değil hocam. O kadar değil.
<laughs> İki-
O, o kadar değil hocam.
Sakin hocam. Bence iki yüz çıkar ya. Ekmek yapacağız bunları çünkü.
Ha ekmek yapacağım. Ben normale göre düşündüm.
Yok. Bu arada ben bir sandık yapayım geleyim.
Bir söyleyeyim mi? O zaman gerçekten iki yüz gelebilir bu arada.
Yani bir iki yüz para gelmesi lazım canlar buradan.
Ben, ben, ben iki yüz elli diyorum.
Ha. iki yüz elli.
Aynen. Ekmeği düşünmedim çünkü.
Hop hop bir sandık. Canlar bunun için şunları atacağım. Şu blokları. Gereksizler bunlar. Para etmiyor bunlar çünkü. Alan kaplamasın durduk yere. Hüseyin her yeri fertilize ettikten sonra sen şey yap. Elle kırmaya devam et. Sen de elle kır.
Dur şurayı yapamamışım. Hadi şimdi hocam. Allah hadi bakayım. Oraları ben normal mi büyütsem ya? Ama hani üç tane de kalsın şimdi onunla mı uğraşacağım?
O aracı oradan çek. O aracı oradan çek.
Yanlatmıştım ya. Oho bu ne ya?
Arkadaş oralara konur mu o cihazlar?
Şimdi ne yapayım ben bunları?
Şu köşeleri elle kır ya. Bak şu köşeleri var ya. Bak şu köşelere giremiyor bu araç.
Tamam.
Sen onları elle kır. Aynen.
Arkama bak sen bir de. Ark- Benim arkam mesela şu an bomboş. Ee, çok kötü durumda.
Tamam tamam ben oraya geleceğim sonra. Hızlıyım ya ben o yüzden.
Hı hı. Hadi bakalım.
Oğlum sen onu upgrade, upgrade bastın değil mi?
Evet bu upgrade bastık. Ya bu upgrade'inin bunun kötü yanı alanı genişletmiyor.
Ha, tamam.
Hızını arttırıyor sadece.
Evet hızlı hızlı. Bu arada çok da kötü değil en azından. Hızlı da biraz daha hızlı olması güzel.
E o iyi de ben daha geniş alanı toplasın diye beklerdim. Hadi bakalım. Daha aa, bir şey diyeyim, evi geliştirelim mi?
Geliştiririz.
Bence burada yüzden yüzde elli para falan çıkar. Yani evi geliştirelim bence. Evde ne oluyormuş bir görmüş oluruz. Eve girmedik bile biz ha.
Aa ben burayı büyütmemiş miyim ya?
Boş yer, kır onları elle.
İsraf israf rezil herif.
Yalnız koskoca şeyi hallettik.
Bak E'ye bas orada onun envanteri de var bu arada.
Oo.
E'ye bas.
Aldım aldım.
Ha şunları da al, şunları da al, şunları da al.
Ver bakalım. Bu arada hiç şeye gerek... Aa bak bundan tohum gelmiyor. Yusuf Emre bundan tohum gelmedi.
Evet bunun tohumu yok.
Hadi bakalım. Kaç ekmek çıkacak?
Güzel bir ekmek çıkarsa sevinirim.
He. Zarara mı girdik biz ya?
Niye?
Sana söyleyeyim mi kaç para geldi?
Kaç para?
Dur bakayım. yüz yirmi sekiz, yüz otuz ama benim envanterimde otuz. yüz gold geldi oldu oradan.
Şaka mı oğlum? Dolandırdık. Al al şey. Pi-, pirinç al. Seri pirinç al. Hatta alma bende var.
Dur dur.
Dolandırıldık oğlum. Bende var pirinç.
Vallahi dolandırıldık ya.
Bu ne ya? Oho!
Bakayım. İyi Allah'tan yüz elli geçti paramızdan evi yükseltebileceğiz.
Harbiden rezillik ya. Dur ben oraya çekiyorum aracı.
Hadi bakalım. Evi yükseltince ne olacak çok merak ediyorum.
Sinirlendim şimdi.
Ev kaç paraymış? yüz elli demiştik. Evet. Hadi yükseltiyorum Hüseyin Emir. Gel.
Dur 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 şu aracı çekeyim şuraya. Tamam geldim.
Hemen şu malzemeleri düzeltelim.
Ay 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 ay.
Hadi bakalım.
Ay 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 hadi bakalım.
Oy ne?
Oy.
Şaka.
Ne diyorsun? Ay.
Fena oldu ev. Oo!
Odam var artık. Artık benim de bir odam var.
Nerede? Üst kat var burada bir de galiba. Aynen.
Oy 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 oy.
Ya bir demir malzemeler falan da verse oyun çok tatlı. Jacuzzi falan var. Oo.
Oğlum oha şu sandığa bak çabuk gel.
Dur geldim geldim geldim. Neredesin?
Gel gel aç.
Ya. <laughs> Ben de ümitle geldim. Bir de harbiden iki double.
Boş.
Yalnız dışarıdan bu eve bakınca harbi. Aa, evi rengi değiştirebiliyoruz.
Oğlum değil mi? Ev bu arada o kadar büyük durmuyor da yani o kadar büyük ki ev.
Yusuf ev rengi değiştirebiliyorum. Gel.
Oy siyah çok klas durdu.
<laughs>
Aynı ben. Değilmiş. Bu mor aynı ben.
Bak güzel oldu be.
Bir söyleyeyim mi? Güzel oldu.
Evet.
Farmhouse. Color. Oğlum burada yazıyor ki baksana pick color.
He, ben oradan seçiyorum işte rengi.
Çok güzel.
Canlar bu videoyu biz burada bitirelim. Aşırı güzeldi. Hani bu bölüm aslında inek çiftliği de açacaktık da videonun başında bazı maddi durum zararlarına girdiğimiz için açamadık. Bir dahaki bölüme ben ee, bin para kasıp geleyim.
Fakiriz. Fakir kalacağız.
Böyle olmaz.
Ay adam adam geldi adam.
Aynen. Bir dahaki bölümde bin para kasayım. Hiç olmazsa şurada inek çiftliğimiz falan var ya. Ondan hallederiz. O zaman canlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.